Merhaba arkadaşlar, Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Şahangiller kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size ailemizin yeni bireyini tanıtacağız arkadaşlar. Pablo Escobar diye.
Değil tabii ki. <laughs>
Pablo. Evet. Pablo'yu görüyorsunuz. Pablo'da böyle yetenek var arkadaşlar. Yeter Pablo, bırak. Tamam şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar. Normalde Gönül'e bir söz vermiştim. Doğum gününde ona at alacaktım arkadaşlar. Doğum günü hediyesi olarak. Ama ben normalde sürprizleri de verdiğim tarihleri de aynı tarihte yapmayı sevmem. Çünkü sürprizin bir anlamı kalmaz. Ben de ne yaptım? Gönül'e aha
Eee gitti. Bak şimdi. Aha. <laughs>
doğum gününde değil, anneler gününde at aldım. Hem de çok güzel bir sürpriz yaparak e, atı hediye ettim ona. Ve atın ismi de Şahanbey. Nasıl? Bir insanın atının olması nasıl bir duygu?
Yani artık arkadaşlarını seçmek zorunda kalıyorsun bebeğim.
Yani atı olmayanlar artık e, WhatsApp'tan silmiş, engellemiş her yerden.
Baktım ki kimse kalmadı. Yalnız hissettim bu sefer de kendimi. Tabii ki şaka bir tarafa. E, at bir canlı nihayetinde ve ben oldum olası atları çok severim. İnanılmaz severim. İlk önce binicilikle başladım. Sonrasında da bir at sahibi olmak gerçekten çok güzel bir duygu ama atların da karakteri var arkadaşlar. O yüzden at seçerken de ona dikkat ederek aldık daha doğrusu. Hani aman bir atım olsun,
Pablo yeter, yeter babacığım, yeter, yeter. Yeter bak video çekiyoruz ama.
aman sadece bir atım olsun diyerek değil, huyu huyuma, suyu suyuma.
Oo, elimi ısırdı şerefsiz adi köpek. Köpek! Bir daha ben seninle oynar mıyım? Bir daha ben seninle oynar mıyım?
Sen benim, sen benim kocamın elini nasıl ısırırsın?
He?
Çok mu acıdı aşkım? Ay.
Ama ısırık izi yok. Nasıl oldu o?
Isırmadı zaten, sen oynuyordu şurası.
Keme, kemiğe gir, kemiğe girmedi ama her yeri acıyor şu anda.
Aşkım.
Yeter be.
Neyse.
Seni köpek seni.
Sözü uzatmayalım. Hadi gelin atımıza bakalım.
O zaman Şahanbey'i görmek üzere Tomara Binicilik Kulübü'ne doğru girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Da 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 dan
Çıkıyor işte.
Atım, e, atım demişim aşkım. <laughs> Çekiyor muydun?
<laughs>
Gönülü görür görmez direkt başladı bağırmaya. Anneciğim ben buradayım diye.
Aa dur, elmaları getireyim. Siz geçin, ben ona elma getireyim.
He he elma getir elma. Gerçekten ya bu normalde ben atlardan hem çok korkardım hem de irkerdim böyle. Yani atlar çok şey diye. Gönül bir senedir falan işte biliyorsunuz çok biniyor. Artık profesyonel şekilde de biniyor. O yüzden de çok istiyordu ata binmeyi.
O yüzden ona böyle güzel bir sürpriz yaptım ama atı sahiplendikten sonra benim atlara bakış açım da çok değişti. Mesela buraya her geldiğimizde işte ona böyle e, onu beslemek, e, mesela Gönül sürekli geliyor, onu tımar ediyor, yıkıyor. Ondan sonra işte tarıyor, bilmem ne yapıyor falan. O kadar de- değişik bir duygu ki. Düşünsene ya, atım var ya. <laughs>
Şey gibi ya, çocuk gibi. Çünkü sana muhtaç sonuçta yani. Hakikaten çocuk gibi oluyor.
Aa bak burada da. Evet. Bizim oğlumuz burada.
Evet. Şey ben şey az önce gelmiştim.
Şöyle. Al koçum.
Duduşlarından öptüm de o yüzden buraları <laughs> kırmızı.
Dudak izini görüyor musunuz bak? Mehmet yakından çeksene. Dudak izine bak.
Bak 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 annem, bak sana ne getirdim. Bak aşkım, bak bebeğim. Hayvanlar aynı insanlar gibi farklı farklı karakterlere sahipmiş. Mesela asi olanı var, inatçı olanı varmış, böyle sakin olanı var. Ben dedim ki öyle bir dedim atım olsun ki sakin olsun dedim. Hani eğitilebilsin dedim. Yumuşak huylu olsun dedim. Şu anda bu e, Şahan Bey'imiz de öyle bir karaktere sahipmiş. O yüzden onunla çok kolay bir şekilde bağ kurdum. O da benimle bağ kurdu. Çok duygusalmış. Duygusal olduğu için de sahibiyle olabilir.
Galiba bu da yengeç burcu.
Sahibiyle çok kolay bağ kuruyormuş. Mesela diyor ki ona diyor mesela bir havuç verdiğin zaman, bir elma verdiğin zaman sana minnet duyuyor dedi mesela Savaş. Onu hakikaten ben ona bir şeyler verip beslemeye başladıkça, onu sevdikçe artık o da bana bağlandığını hissediyorum.
Çok güzel değil mi ama ya?
Çok güzel.
Şimdi biz bunun saçlarını da Gönül böyle örecek.
Evet.
Böyle saçlarını böyle örerek şey yapalım. Hatta kuyruğunu da mı örsen ki?
Ama o zaman rahat edemez ki. Eder mi?
Değil mi? Yok, kuyruğunu böyle sallayıp şey sinekleri.
Şey yapayım mı? Ben saçlarıma afro örgü yapmıştım ya. Afro örgü yapayım mı ona da?
<laughs> Bak bak dur dur.
<laughs>
Yanındaki arkadaşları da canı çekti herhalde. Dur onlara da verelim birer tane. Bekle.
Ver.
Heh. Gel. Buna da şey Japon havucu.
Anne. <laughs> Arap atına Japon havucu da ne bileyim yani biraz şov gibi. Bu arada buradaki atların tamamı Arap atıymış arkadaşlar. Arap atı sonradan açılıyordu değil mi aşkım? Önce yavaş koşup çabuk yorulur.
Evet. İngiliz İngilizler hızlı koşar. Ama Araplar ee, çok koşar.
Yavaş başlar.
Sen de misin? Gel gel şunun güzelliğine bak Allah aşkına bak bak.
Evet ya bak o da çok güzel.
Gel hadi sana da verdim hadi.
Dur. Ay şuna bak ya.
Sen de mi istiyorsun? Hadi sana da vereyim hadi.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Gel. Gel.
Mesela siz şimdi oradan ne düşünüyorsunuz? Bu bir kısrak değil. Bu bir aygır.
Erkek. Hayır onu verme, Şahan Bey küser. Elma vermeseydin keşke.
Hayır. Onun ama arkadaşlarını da paylaşımcılığı öğrensin çocuğum yani. Öyle olmaz her şey benim, her şey benim diye.
Evet peki Hatun, şimdi sen bunun her şeyini biliyorsun ya.
Evet. Her şeyini bilmiyorum. Daha yeni.
Yok şeysiz de binebilir misin buna?
Eğersiz mi? Hayır.
O kadar yapamazsın değil mi?
Hayır canım, ben o kadar binici değilim yani. Ben
Ama ben senin yerinde olsam ona mesela şeysiz de binmek isterdim.
İsterim ama ilk önce kendime güvenmem lazım. Hayvanın sağlığı da söz konusu. Yanlış bir şekilde oturduğun zaman hayvanın sırtına zarar verebilirsin.
Bu arada Gönül burada sadece işte sevmeye binmeye değil arkadaşlar. Bunu yıkamaya geliyor, temizliğini yapıyor, her şeyini yapıyor. Hatta işte buralara bir yerlere videolarını da koyarsan Mehmet.
Gel bir öpeyim seni gel. Gel bir yanak ver. <laughs>
Evet, bu da bizim... Gel lan, nereye gidiyorsun? Gel. Gel lan gel.
Atı severken bebeğim ilk önce burnundan başlamalısın.
Oho.
Yalnız boyu posu çok uzun ha.
Yemeğe alıştı ya.
Evet, bekliyor. Mesela atın bakımları da çok önemliymiş arkadaşlar.
Benim, beni sevmiyor galiba. Gönül, gönül şey yaptığı zaman ya da sana çok mu alıştı aşkım?
Hayır ya, ondan değil. Bak ata yumuşak davranacaksın. İlk önce elini vereceksin böyle. Eğer istemiyorsa yukarıya çıkartmaz seni bak. Dudu. Dudu. Bana bir dudu. Muah. <laughs> Muah. Gel. <laughs> Ya.
Bir tane de elma ben vereyim ama elmaya korkuyorum. Şeyden uzakta değil mi?
Şöyle, şöyle vereceksin. Heh.
Hadi hadi.
<laughs>
<laughs> Ben demek ki korkumu yenememişim arkadaşlar.
Böyle verince
Aa şu hala elma elmayı göze dikti. Siyah var ya. İlle diyor bana elma verin diyor. Ama sen ikiye böldün. Bak yarısı yerde yarısı burada. Olduğu gibi yere dökmüş. Bak bizim oğluşumuza.
olduğu gibi yerin <laughs> yeri mahvetmiş bizimki.
Vay koçuma benim. Vay koçuma benim. <laughs>
Nasıl güzelsin.
Malik bunun ağzı köpürmeye başladı. Kötü bir şey olmuyor değil mi?
<laughs>
Ha ne bileyim sabahtan. He? Yeter mi bu kadar?
Kuduz muduz değil değil mi lan? <laughs>
<laughs> Dedim şimdi çok yedim.
Rahatsız eder ha? Tamam.
Tamam. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Şimdi seni hazırlayalım. Anan şöyle iki üç tur atsın seninle. Tamam mı? Gel. Gel. Korkma lan benden. Oğlum ben senin babanım lan. At babasıyım. <laughs> Ne mesleğiniz ne? Hani diyordu ya babayım diyordu. At babasıyım.
<laughs>
<laughs> Ama ileride şey yaparsam, eğer gerçekten komple korkularımı yenip şey yaparsam kendime de bir tane böyle ama şunun gibi böyle siyah böyle.
Gel ağzını sıçayım.
Ben böyle siyah istiyorum. Gönül de siyah istiyor da siyahlar şeymiş çok e, azgın oluyorlarmış. Zapt edilemiyormuş böyle.
Evet, asi oldukları için ben sakin.
Asi oldukları için.
Benim böyle minnoşum olsun.
İyi bak tertemiz oldu ağzı işte.
Evet. Gel annem gel. Akşam, akşam bıcı bıcı yapayım mı seni? <laughs> Geçen Flör'le yıkadım onu, gördün mü?
<laughs> He.
Efendim? Tımar mı?
Ha şimdi yapabilir mi?
Ha yapayım tamam.
Tamam.
Atlar birbirine benziyor ama bakın bu farklı. Çenesinin altında şöyle bir beni var.
Evet, mesela ben onu direkt oradan çözüyorum zaten.
Evet.
Hiç hiçbirinde olmayan bir şey. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Eskiden mesela tımarhane, tımarhane, tımarhane deyince mesela ne akla geliyor? Deli insanların yattığı yer gibi geliyor. Aslında öyle değil. Tımar eskiden böyle kendini ruhsal olarak kötü hisseden, sıkıntılı hisseden insanları böyle at çiftliklerine götürüp atları tımar ettiriyorlarmış. Öyle huzuru buluyorlarmış insanlar. Huzura dönüp psikolojik olarak ve ruhsal olarak kendilerini iyi hissettikten sonra insanların içine tekrar karışıyorlarmış. O yüzden böyle tımarhane, tımarhane diye oradan kalmış. Aslında ruh ve bilim hastalıkları işte hastanesi oluyor ya. Tımarhane deyimi de oradan geliyormuş. Bunu da söylemiş olayım. Nasıl anlattım?
Evet. Harikasın.
Ben çok iyiyim ya. <laughs> Hadi. Asalete bak be. Bak be. <laughs>
Bak ama tüyleri müyleri nasıl parlak. Ben baktım bunlara tüyler için parlatmak için spreyler varmış Malik. Bunlara baktım kuyruğu için falan.
Evet. Onları
Alacağız hep.
Al.
elindeki ondan.
Şu mu?
Ama çok kötü kokuyor. Çok güzel. Saçları uzatıyor.
Ha, besliyor değil mi?
Çok güzel. Evet.
Buldum buldum hepsinden alacağım oğluma.
O pirinç suyu.
Pirinç.
Evet. Normal evde yaptığım pirinç suyu çok güzel.
Ha, kimyasal yok içinde. Çok bastırmıyorum.
Çok arkasına geçmiyoruz. Bakın. Normal böyle temizleyin.
Tamam.
Sonra bunu bu, burada ya da şuraya vurabilirsin ya da elinde şu fırça olursa şunu da temizleyebilirsiniz.
Tamam. Tamam. Sonra
Bastırarak biraz daha bastırarak saçlarını bu tarafa atın. Sonra bir daha alırsınız bu tarafa. Şuralarını, hatta şuralarını, her tarafını tımarlayabilirsiniz.
bu tımar ne işe yarıyor? Anlatalım.
Hem şey e, kaşıntısını alıyor hem temizliyor işte.
Kaşıyor.
Tüylerine iyi geliyor.
Evet, teması kuru olması için daha iyi. Ben şunu da şuraya bırakıp gitsem olur mu? Tabii.
Olur olur.
Tamam. Ben Tamam, evet.
Tarakla saçını tarayacağım. En son şu fıspısı ne yapacağım?
Saçını tutacaksınız.
Ha, tamam.
Şuraya bırakıyorum şeyi. Şuradan alırsınız. Allah yavaştan başlayalım mı?
Korkuyor musun aşkım?
Yo.
Ee, ay yumuşacık tüyleri.
Dur oğlum dur. Şahan Bey sol kulvardan geliyor.
Bak atların bile bakımları var. Şampuanları var, saç spreyleri var, yağları var. Parlaklık veren solüsyonları var. Bebek ya bildiğin. Hani bir tek pişik kremi yok yani.
Ha, görünmüyor mu görünmüyor? <laughs>
Görünmüyor. <laughs>
Orada konuşan bir şey var. Atla ben. <laughs>
Yalnız orada şey var ya, akça gidiyor ya kız. Ona yükseliyor bu.
He. O yüzden artistik yapıyor.
Tabii.
Dur.
Bak arada tüyler çıktı. Dökülmesi gereken saçları. Güzel. Hmm.
<laughs>
Hmm, çok güzel. Tamam, saçlarını tarayalım mı?
Hadi tara bakalım. Saçları biraz yukarıda, gönül nasıl tarayacak onu merak ediyorum.
<laughs> Lan ne kadar güzel saçları var. Yakından görebiliyor musun? Ay.
Renge baksana.
Şunun güzelliğine bak ya.
Ya. Baksana ay yavrum benim ya. Allah ne güzel yaratmış diyorum. Saçlarını bile vermiş böyle güzel. Heybetli heybetli. Dur sprey sıkalım. Bak.
Saç şey görebiliyor musun saçlarını? Ama onda şey takıldığı zaman canı yanıyordur değil mi?
Yok yan yanmıyormuş. Hı hı.
Allah Allah. Allah ne güzel yaratıyor ya.
Evet.
Ya şunun saçlarına, şeylerine bak ya.
Kahkülleri var ya. Resmen süslemiş yani. Hem güzel yaratmış hem sonra da.
Ama saçlar bak. Resmen ne kadar bakım her şeyde görüyorsun değil mi?
Evet.
Atta bile bak. Biraz önce nasıldı saçları?
Evet.
Şimdi saçları ne kadar güzel gözüküyor.
Bak.
Babasının atı atı. Onu da önden mi tarayacaksın?
Bak sana.
Nasıl yapacaksın?
Ya seni yerim ben ya.
Oh. Canı acıdı bak sadece.
Hayır ya.
Ya da kulağına mı şey geldi?
Şunu.
Gözüne gelmesin çok.
Bunların bir de şeyleri var, kulaklıkları var.
He.
Değil mi? Onlardan da alacağım.
Cendere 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 cen. Boyu boyuna huyu huyuna hatun.
Bak yine dalga geçiyorsun benimle.
<laughs> Evet. Yaşar geliyor. Mükemmel bir atlayış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonunda da Gönül bize şov yapacak.
Oho.
Şimdi buradaki şeylerden al.
Hayır ya ne şovu? Oho.
Öyle normal binmek yok.
Şov yapamam ben o kadar.
Videomuzda şu anda beni bırakıyoruz. Ben artık videodan çıkıyorum. Gönül
Şov yok, ben o kadar binici değilim. No.
Gönül böyle yavaş yavaş binmeye başladıktan sonra şöyle bir dört nalla videomuzu bitirecek. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer siz de böyle ata binmek istiyorsanız ya da işte böyle atınız varsa atınızın pansiyon olarak kullanmak isterseniz Tomara Binicilik Kulübü'ne gelebilirsiniz. Şimdi sizi şovla baş başa bırakıyorum.